Ee, çocuklarda yaş gruplarına göre farklı farklı cihazların kullanılması gerekebiliyor. En sık kullandığımız cihazlardan bir tanesi budur. Ölçülü doz inhaler olarak isimlendirilmektedir bu cihazlar. Bu cihazların içinde, bu cihazların içinde ilacın etken maddesi ve bu etken maddeyi ileriye iten bir gaz bulunmaktadır. Ve bir özel teknolojiyle basıldığı zaman buradan sprey şeklinde ilaçlar ortaya, ilaç ortaya çıkmaktadır. Ürettiğimiz hastalarımızdan bir tanesi ve düzenli ilaç kullanması gerekiyor. Her gün sabah ve akşam düzenli solunum yolundaki iltihabı kontrol altına almak için sprey ilaçlar kullanacak. Bunlardan bir tanesini yazdık kendisine ve arıcı tüple kullanmaya başlayacak bu cihazı. Asla çocuklara ilaç kullanımı tek başına kendi kendine bırakılmaması lazım. Mutlaka anne babaların refakatinde veya onlar tarafından yapılması lazım. Yani ailelere git ilacını kullan deyip küçük çocuklara bu sorumluluğu yüklememesi gerekiyor. Mutlaka kontrol etmesi ve yanında bulunması gerekiyor. Doğru yapıp yapmadığını gözlemesi gerekiyor. İlaç kullanacağımız zaman koruyucu ilacını eline, elimize alıyoruz ve e, birkaç kez sert şekilde sallıyoruz. Çünkü bu şekilde ilacın itici gazı ve ilacın birbirine karışmasını sağlıyoruz. Sonra kapağını açıyoruz. Daha sonra ilacı aracı cihazımızın arka tarafından yerleştiriyoruz. Dik bir şekilde yerleştiriyoruz. Yan veya ters şekilde yerleştirmiyoruz. Mutlaka dik olması lazım. Daha sonra ağzını ve burnunu içine alacak şekilde maskeyi yerleştiriyoruz. Ve ilacı buradan bir sefer basarak püskürtüp nefes almasını istiyoruz. Derin derin sekiz on defa nefes alacak. En büyük yanlışlar iki tanesi. Bir tanesi basıp çekmek. İkincisi basıp nefes almasını söylememek. Yani sadece bu şekilde tutmak. Halbuki yapılması gereken şey bastıktan sonra buradan ilacın püskürdüğü de görülebilir. Çocuğun, hastanın en az yedi sekiz kez nefes alarak bu şekilde ilacı akciğerlerine gitmesini sağlamaktır. Ee, özellikle yedi yaşından önce, sekiz yaşından önce hemen tüm hastalarımıza bu cihazı kullanmaktayız. Çünkü diğer ilaçların e, belirli bir çekilmesi için belirli bir nefes gücü gerekmekte ve o küçük çocuklarda yok. Mutlaka bu, bu tür ilaçları çok sık kullanıyoruz. Ve de kurtarma tedavisi, rahatlatma tedavisi dediğim atak tedavisinde de en sık kullanılan ilaçlar bu şekilde kullanılır. Mutlaka her hastanın bunu bilmesi gerekir. Gece kaçta olursa olsun, kaçta uyanırsa uyansın, en önemli yapması gereken çocuğun sağlığı için bu ilaçların kullanılmasını doğru bilmesidir ailelerin.
Ee, cihazın temizliği iki üç haftada bir ılık deterjanlı suyla çalkalandıktan sonra ve durulandıktan sonra yapılıyor ve kendisinin kuruması bekleniyor. Özellikle içinin açılıp ovulmasını istemiyoruz. Çünkü bu cihazların içinin bir kayganlaştırıcı yapısı var. İçi ovulduğu zaman e, iç, iç yüzey bir zımpara kağıdı gibi zımpara haline geliyor ve ilaç iç yüzeye yapışıyor. Hastaya gitmiyor. Bu da çok önemli. Bu da çok önemli. Mutlaka, mutlaka temizliğin için olmadan yapılması gerekiyor. Kullandığımız